Arguvan'dan Malatya'ya giderken bir koyun sürüsüne rastladım… Ne güzel bir sürü, ne güzel bir sürü. İki tane de çobanı var. Öncü çoban şurada. Evet, bir de bekleyen çomarları var. Çomar. Çomar. Sürü mü bekliyorsun sen? Sürü mü bekliyorsun çomar? Tekrar sürümüze dönelim. Bir kısım koyunlar da burada kalmış. İnşallah unutmazlar onları. Güzel bir koyun sürüsü. Bir sürü de burada buldum. Evet. Bekçimiz de burada. Oo. Bize saldırmaz inşallah. Burada da sahipleri duruyor herhalde.
Evet. Bir sürü de burada. Oy oy oy, ne güzelsiniz siz böyle. Ne güzelsiniz böyle. Oo, maşallah maşallah. Bu sürünün çobanı sen misin canım?
Evet abi. Selamünaleyküm.
Oo, aleyküm selam, aleyküm selam. Dedim bunun videosunu çekeyim.
Tamam, iyi iş yapsın.
Sen Afganlı mısın?
Ablam evet.
Adın ne senin?
Ben adım Ramon.
Abdurrahman.
Evet.
Evet. Abdurrahman, senin köpeğin yok mu?
Kapıyla vardır vallahi orada. Arkada iyi vallahi.
Sen tek mi sürüyü bakıyorsun? Kaç kişisiniz yavrum?
Ben tek mi başımda vallahi Badır'ım akşamda gelecekti hanım da.
Abdurrahman, tek başına sen bu kadar sürünün yönetimini yapabiliyor musun?
Yapan bilirim evet.
Maşallah, maşallah. Kaç tane koyun var burada?
Bu arada bizde 800 kız var.
800.
Evet.
Keçiler de dahil.
Ha, geceler mi 800 tanedir ha.
Tamam.
150 tane geçi vardı. 70 bıçak koyun vardı.
Tamam, tamam. Peki, teşekkür ederim Abdurrahman.
Allah razı olsun. Şöyle.
Abdurrahman, sen maaş mı alıyorsun?
Evet maşallah.
Ne kadar alıyorsun yavrum?
Biz de 60 milyar bir ayına.
60 bin lira alıyorsun.
Evet, borcu 60 milyar var.
Yetiyor mu sana bu?
Yeter vallahi razı olsun.
İyi, çok güzel. Peki senin ağa kim? Ağanın adı ne?
Ağam ne mi?
Yani sürünün asıl sahibi ağa.
Niyet abidir.
He?
Niyet.
Adı Nihat.
Ha niyet abidir.
Hangi köyden?
Bu koydadı vallahi bir
Bu köyün adı ne?
Koyun adını bilmiyorum vallahi.
Ha, sen de bilmiyorsun. Ne zamandan beri çobanlık yapıyorsun burada?
Ne bilmem. Ne bu arada 7 ay olacak mı gelmiyor.
7 ay oluyor.
Evet.
Çok güzel. Peki patron senin maaşını düzenli veriyor mu?
Evet verir.
Çok güzel. Memlekete gönderiyorsun parayı.
Evet memlekete gönder.
Sen evli misin? Çocukların var mı?
Yok ben öyle değilim. Bekarım.
E oğlum hadi çabuk evlen, elini çabuk tut.
Valla para toplayacağız vallahi biz evleneceğiz.
Ha, Afganistan'da bize bir gelin getir, olur mu?
Evet. Tamam getir abi.
Tamam. Burada mı kalacaksın, tekrar Afganistan'a mı gideceksin?
Vallahi biz de valla zaten vallahi istiyoruz vallahi kendi bakırız vallahi. Buraya kalıyor buraya bakıyorsun git Afganistan gideceğiz. Zamanında bak.
Yani kendi memleketine gideceksin. Eğer geç.
Evet zaman evet getir.
Ha, burada kalmayı düşünüyor musun?
Evet.
Yani burada kalmayı, buraya yerleşmeyi düşünüyor musun?
Düşüneceğiz vallahi zamanında bakırız vallahi kendimizi vallahi. Var oldu var olmadı Afganistan gideceğiz vallahi.
He, tamam.
Evet. Vallahi kendimize bakırız ha.
Tamam, tabii memleket memlekettir.
Evet.
Sen daha önceden de bu işi yapıyor muydun?
Evet Afganistan'da zaten yapıyoruz evet.
Yapıyordun.
Evet.
Nerede yapıyordun? Afganistan'da mı yaptın?
Afganistan'da Mazar-ı Şerif vardı oradayız.
Nerede?
Kabil'dir Kabil.
Kabil'de.
Evet.
Çok güzel. Tamam. Afganistan'dan bizimkiler gelmiş vaktiyle.
Evet.
Korasan'dan gelmişler.
Evet.
Korasan diye bir yer var mı orada?
Vallahi da vardı vallahi tam bilmez vardı bu yerler onu adam biz bilmiyoruz vardı.
Ha, sen bilmiyorsun. Tamam. Tamam. Abdurrahman, tanıştığımıza memnun oldum.
Allah razı olsun teşekkür ederim.
He. Sürüyü de çekeyim.
Bu Batır'ın kardeşidir.
Bu da patronun kardeşi.